Evet, şimdi Hakan'la oyun oynayacağız. Oyunun adı Ada oyunu. Tamam mı? Evet Hakan, şimdi oyun şöyle oynanıyor. Şu kapıyı kapatıyorsun önce. Ondan sonra Hakan bu kapıyı açıp Ada diyor. Hadi.
Ve de kart çıkıyor.
Kapat. Kapat. Ha. Açılsın. Ada. Sonra biz kaç, kaçmaya başlıyoruz. Biz kaçıyoruz. Hakan bizi kovalıyor. Ada. Sonra o kaçıyor. Biz onu kovalıyoruz. Kapıyı kapatıyor. Sonra kapıyı açıyor.
Daha doğrusu açamıyor.
Evet, açamıyor. Açmaya kuvvet yetmiyor. Biz açıyoruz. Ada. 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 Hadi gel içeriye. Ada. Hadi yemeğe.
İnşallah yer. Bırak yemeğini.
Çok hızlı gidiyoruz.
Yavaş, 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 yavaş.
Ay.
Mama, mama, mama yiyeceğiz mama.
Mama.
Mama yiyeceğiz mama.
Mama.
Bak Kaan ne yapıyor bak. Allah, Allah. Allah Kaan ne yaptı Allah. Allah Kaan ne yapıyor Allah. Aa, ne yapıyor bak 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 vuruyor. Aa. Hmm. Aç.